Araçları aynı doğrusal yörüngede hareket etmektedir. K L M araçlarının hız zaman grafikleri şeklinde verilmiştir. Buna göre e, K ile L, K ile M, L ile M hangi durumdaki araçlar aynı yönde hareket etmektedir? Şimdi bizim elimizde hız zaman grafiği var. Hız zaman grafiğinde zaman ekseninin üssü e, artı yön olarak ifade ediyoruz. E, zaman ekseninin alt tarafı ise eksi yön. Yani bizim buradaki bu grafikteki referansımız zaman ekseni. E, K ve L e, zaman ekseninin üstünde olduğu için K artı yönde hareket etmektedir. L de artı yönde hareket etmektedir. M ise zaman ekseninin altında olduğu için eksi yönde hareket etmektedir. Aynı yönde hareket eden araçlar K ile L olmuş olacak. Sorumuzun cevabı yalnız bir A olacak. Değişmeyen şekilde verilen dalga leğeninde düz engellere gönderilen doğrusal X Y su dalgaları yansımalardan sonra sistemi terk ederken ilerleme yönleri arasındaki açı on derece olmaktadır. Buna göre engeller arasındaki alfa açısı kaç derecedir? Şimdi Y atması e, dalgası dik olarak gelmiş. Kendi üzerinden geri yansır. Tamam, bu şekilde yansımış oldu. E, X yatay gelmiş. E, dolayısıyla bu açı alfa olması gerekiyor. Buradan yansıdıktan sonra buraya gelecek. Şu aradaki açı yine alfa. Buradan da yansıdıktan sonra bu şekilde giderken şimdi soru ilerleme doğrultuları arasındaki açının on derece olduğunu ifade etmiş. Burası on derece. on derece ise ha, eş ters açılardan burası da on derece olur. Burada doksan, bu açı seksen derece olur. Bu açı da seksen derece olur. O zaman iki alfa yüz derece olması lazım. Alfa buradan elli derece olur. Sorumuzun cevabı D şıkkı. Şimdi verilen optik düzenekte ışıklı dairesel cismin düzlem halinde oluşan görüntüsü nasıldır? Şimdi ayna yatayla kırk beş derecelik bir açı yapıyor. Eğer ayna e, yataya dik olmuş olsaydı şeklinde olacaktı. E, evet, bu şekilde çizdim. Tamam. Simetrik bir görüntü oluşacak. E, çizersem karşı tarafa, evet, bu şekilde verdik. Şimdi burası renklerin isimlerini yazacağım. Burası kırmızı, burası mavi, alt taraf ise yeşil renkte olduğunu görüyoruz. Alt taraf yeşil. Şimdi burada da mavi burası olacak. Aynaya yakın. Kırmızı burası. Burası yeşil olmuş olacak. Yani şurayı da yine şöyle silelim. Burası da yeşil olmuş olacak. Şimdi aynayı kırk beş derece pratik çözüm yapacağız. Aynayı kırk beş derece bu yönde döndürdüğünüz zaman e, buradaki görüntü aynı yönde doksan derece döner. Şimdi doksan derece döndüğünde buraya tekrardan e, çizim yapıyorum. doksan derece döndüğünde e, kırmızı olan kısım e, alt tarafa gelmiş olacak. Yeşil mavi olan kısım onun üstünde olacak. Yeşil olan kısım da sol tarafa gelmiş olacak. Bunu arayacağız şıklarda. Baktığımız zaman bunu sağlayan A şıkkı var. Sorumuzun cevabı A olacak. Verilen düzenekte X cismi su içerisine yavaşça bırakıldığında eşit kolu terazinin K kefesi aşağı yönlü hareket ediyor. K kefesi aşağı yönlü hareket ediyormuş. E, buna göre X cismin yoğunluğu hakkında ne söylenebilir? Şimdi burada demek ki bu kapta ben ağırlaşma olduğunu anlıyorum. Bu e, cismin batması durumunda meydana gelir. E, hacmine V kadar dersem buraya giren e, kütle V çarpı D X kadar, çıkan kütle kendi hacmi kadar sıvıyı buraya taşırmış olacak. V hacminde buraya su gelmiş olacak. Çıkan kütle de V çarpı suyun kütlesi bir, öz kütlesi bir olduğu için onu yazıyorum. Burada bu kadarlık bir ağırlaşma var sol kefede. Sağ kefede ise taşan sıvı buraya geldiği için V çarpı bir kadarlık bir e, burada ağırlaşma var. Şimdi K kefesi aşağı indiğine göre e, K kefesinde meydana gelen ağırlaşma miktarı, şu boşlukta devam edelim. V çarpı D X eksi V e, sağ kefede meydana gelen ağırlaşma miktarından daha büyük olması lazım. Yani buradan da bakarsak yani V çarpı D X büyüktür iki V olmuş olacak. Oradan X cisminin yoğunluğunun ikiden büyük olduğunu anlıyorum. Sorumuzun cevabı E şıkkı olacak. Öğrencilerin proje ödevi olarak hassasiyeti fazla olan sıvılı termometre dizayn etmelerini istemiştir. Öğrenciler ödevi tamamlarken aşağıdakilerden hangisini yapmaları doğru olmaz? Şimdi hassasiyetin fazla olması için e, bu termometrenin içerisindeki sıvının e, kılcal boruda çok yükselmesi lazım. Bu çok yükselmesini sağlayan değişiklikler hassasiyeti arttırır. Şimdi ve aynı zamanda bölme sayısına doğru orantılıdır. Bölme sayısını fazla yapma, evet, hassasiyeti arttırır. Hazne hacmini küçük yapma. Şimdi eğer hazne hacmini küçük yaparsanız buraya koyduğunuz sıvı azalır. Sıvı azalırsa sıcaklık değişiminde sıvının genleşme miktarında azalma meydana gelir. Dolayısıyla e, haznenin içindeki sıvının haznenin içerisinde, kılcal borunun içerisinde yükselme miktarı azalmış olur. Yani şuradaki yükselme H kadar olduğunu düşünün. H azalmış olur. Bu duyarlılığı azaltan bir şeydir. O yüzden bu doğru olmaz. Diğerlerini de kontrol edelim. Borunun kesitini küçük yaparsanız daha dar bir boru kullanmış olursunuz. Yükseklik fazla olur. Hassasiyet artar. Genleşme özelliği fazla olan sıvı kullanırsanız çok genleşir. Yükseklik fazla olur. Hassasiyet artar. Genleşme özelliği az olan maddeyle termometre yaparsanız termometrenin genleşmesi az olur. Sıvının yükselme miktarı fazla olur. Dolayısıyla o da olur. Yani sorumuzun cevabı B şıkkı olacak. Verilen manometrede basınç dengesi sağlanmıştır. Buna göre manometrede bulunan gaz basıncı kaç santimetre civarıdır? Şimdi burada e, boruların aynı hizasında basınçlar birbirine eşit olması lazım. Buradaki basınç P sıfır kadar olacak. yetmiş altı Buradaki basınç da o zaman P sıfır kadar e, yetmiş altı santimetre civarlık bir basınç olması lazım. Şimdi gazın da bulunduğu seviyede bir eşitlik söz konusu. Bu noktanın üstünden yapılan basınçla altında yapılan basınç birbirine eşit olması lazım. Burada gaz basıncı var. P gaz dersem e, P gaz şuna eşit olacak. P gaz bir, e, P sıfır yetmiş altı aynen sıvı tarafından buraya iletilecek. Artı, tabi burası dört santim olduğundan dolayı burası on altı santim kalmış oldu. on altı santimlik sıvının civarını yapmış olduğu basınç olacak. Oradan P sıfır yetmiş altı artı on altı toplamı bize gazın basıncını verecek. O da doksan iki santimetre civarlık bir basınca karşılık gelir. Sorumuzun cevabı D şıkkı olacak. İletken cisimlerinin başlangıçta toplam yük miktarları on Q kadardır. K anahtarı kapatılıyor ve son durumda X'in yük miktarının Y'ninkinden iki Q fazla olduğu bilindiğine göre cisimlerin yarıçaplarının oranı kaçtır diyor. Şimdi ben bunu kapattığım zaman X'in yük miktarının Y'ninkinden iki Q, yani ben bunun yük miktarını sonunda Q kadar dersem bununki Q artı iki Q, yani buna Q iki Q kadar fazla olmuş, buna Q üstü diyelim. Bu Q üstü artı iki Q olmuş olacak. E, yük korunumlu olduğundan dolayı ilk durumdaki yük miktarıyla e, son durumdaki yük miktarı birbirine eşittir. İlk durumda on Q kadarlık yüküm var. Son durumda X'in yük miktarı Q üstü artı iki Q, Y'ninki Q üstü olmuş oldu. Oradan çözüm yaptığımız zaman Q üstünü dört Q kadar bulmuş oluruz. Şimdi bu dört Q kadarlık bir yüke sahip. O zaman X'inki toplamda altı Q kadar olmuş olacak. Şimdi küresel cisimlerde paylaşılan yük miktarı yarıçapla doğru orantılıdır. altıya dört, üçe iki, üçe iki ilişkisi olduğundan dolayı ben e, R X'e üç R kadar dersem R'ye iki R kadar olmuş olur. Oranını sormuşlar. Oranı üç bölü iki olacak. B şıkkı.